Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Age of Empires 4'te İngiliz vs Eyyubi yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Bu olay gerçekte Arsuf Muharebesi olarak geçiyor. İngiliz Kralı Aslan Yürekli Richard normalde Eyyubileri yeniyor ama Kudüs'e giderken Selçuklu birlikleri yenilgiye uğratıyor İngilizleri ve Kudüs'ü alamadan geri dönmek zorunda kalıyorlar. O zaman videomuza geçelim. Buradan hemen kıssa dikeceğim. Buradan da öncümü buraya gönderiyorum. Eyyubi şehirlerini gezecek. Buradan meclis binası yapacağım ve uzun yaylılar üreteceğiz. Evet, meclis binamızı diktik. Bu arada burada bir kutsal mekan da var. Burayı Eyyubiler almasın diye dikkat etmemiz gerek şuraya da. Bir de bunu yaptıktan sonra ev dikecekler etrafında. Evet. Bunun da dikilmesine az kaldı. Hatta dikildi bile sayılır. Buradan İngiliz uzun yaylılar dikeceğiz. Bu uzun yaylıları da zaten anlatmıştım ama eğer bilmiyorsanız bu uzun yaylar uzun yaylar kullanıyor. Bu sayede daha uzağa ve daha güçlü oklar fırlatabiliyorlar. Yine İngilizlere özel bir şeyimiz.
Bir de evleri diktikten sonra
Each timbra chaos.
buradan 3. çağa geçecekler. Beyaz kule diksinler bence.
That shule beo timbra.
Bu beyaz kulede iç kale görevi görüyor.
Where do hit? Each a worker.
Ama İngilizler de iç kalelerden hem kısla hem okçu hem atlı hem de kuşatma silahları üretebiliyoruz. Bu İngilizlere özel bir yetenek.
Vera you worta.
Buradan ilkel yükseltmesi yapacağım.
Vera you worta. Nu gelast.
Uzun yaylarımız da üretiliyor. Hemen beyaz kulemizi dikiyoruz.
Leoda Hessa.
O sırada Eyyubiler ne yapıyor? Eyyubiler de seyir merkezi diktiler. Mızraklı asker yaptılar. Kıssa falan.
Hestes commende.
Bunlar da bunu diktikten sonra demirci de dikecekler. Yükseltme önemli bizim için. Bu arada Beyaz Kule'nin de dikilmesine çok az kaldı.
The Shula Dure mate.
Buradan sığınak ağı teknolojilerini yapacağız. Springald mevzisi ekleyeceğim.
God swinkle at me, mate.
Bir de buradan mızraklı askerler yapacağım. Hızlı olduğu için. Bu arada suları sileceğim. Zaten gelmezler diye düşünüyorum. Şunları da yapacağız. Bu yükseltmeleri.
Safety Hestes.
Ve dördüncü çağa geçeceğiz. Dördüncü çağda Vuyungard Sarayı dikeceğiz. Ve Vuyungard ordularına erişebileceğiz.
Eudendita ready to go.
Eyyubiler Beytül Hikmet de dikmiş.
Hestes cometh.
Evet. Bu arada benim kaç askerim oldu ona da bakmam gerek. 36. Tamam, biraz daha biriksin, ben Eyyubilere saldıracağım. Bir de üniversiteden alev yanıcı oklar yükseltmesini de yapmam gerek. Yoksa bu uzun yaylılar bayağı az hasar verecek binalara. Sonra da binaları yıkamayacaklar. O yüzden 4. çağa geçip üniversiteden teknolojilerimizi yapmamız gerek.
Every Tended.
Buradan dengeli cisimleri de yapacağım. Bir de Wingard Sarayı'nın olmasına az kaldı. Hatta oluyor. Buradan köylülerimiz üniversite dikecek.
Arkanalala. Ickle get this building, he build it for thee.
Üniversiteden de dediğim gibi yükseltme yapacaklar.
Intended. Estes art cometh.
Buradan bir de karbonsuzlaştırma teknolojisini yapacağım. Evet, üniversitemizden alevli oklar ve ipek yay kilisleri yükseltmelerini yapıyoruz.
Goda worka Donna Rita. Rita.
Ve buradan ok yağmuru yükseltmesini de yapacağım yaylılarımız için. Bunları da biraz okçu azaltacağım.
Arkanala. Estes art cometh.
Bunlar şimdi buraya gitsin.
Arita every chuck Meranuta.
Bizim şu alevli oklar olunca ben direkt adama saldıracağım.
Intended.
O sırada da bizimkilerle biraz karakol dikeceğim.
Be always that this is e builded and e builded well.
Buralara karakollarımızı dikiyoruz. Eğer her yere karakol dikebilirsek burayı koruyabiliriz.
Hestes cometh.
Estes ilkathis anan burden.
Buradan biraz daha yükseltme yapacağım.
Armes delke kun what he can do. Arwemen, yetep an heir to Hestes.
Evet, 2 adet özellikleri var. Kazık yerleştirme ve ok yağmuru. Bu arada yükseltmelerimiz tamamlandı.
Tulkes, nu Hestes, any man trespasser.
Ben dediğim gibi saldırıya geçeceğim.
Ishetum. Sheting et ura fo.
Bunlar hızlıca gitmesi gerek. Yoksa aksi takdirde bizim Eyyubiler oraya iç kale dikecek. Ama iç kaleyi çok hızlı dikiyorlar.
Short Genevia.
Bizimkiler burada bir duracak. Ben buradan ne olur ne olmaz diye bir tane katapult yapacağım. Ama bunlar zaman kaybetmemek için yine de gitsinler buraya.
Akoya Tulkes and attendant. Shitende min mark.
Eğer dikerseler zaten geri çekeceğim orduları. Ama şu anlık dikmediler gibi görünüyor. Eğer dikmeden gelirsek onlar yavaşlatacağız. Hatta durdurabiliriz yapmalarını.
Glaxum tite welka. Unsteeren, nero we faring through hella.
Evet, diktiler dediğim gibi iç kaleyi.
Unsteeren, nero we faring through hella.
Benimkiler geri çekilsin azıcık. Buradan katapult getireceğiz buraya.
Now camping in the Runkers, Hestes coming.
Katapultu hemen
Servagea Deaton, what Hestes?
gönderiyorum.
Assaulting, nothing will be leavened.
Gidecek bu. Ama ben acaba şunlarla direkt gitsem mi?
Drengus,
Ya da arkadaşlar ben direkt gidiyorum.
Draining Arweras! Arwemen, yepet an heir to Hestes!
Buradan tüm yükseltmelerle birlikte gidecekler bunlar.
Afidet Arwemen, Obura Hestes!
Ve buraya iç kaleyi yıkacağız.
Hushet Arwemen, and here to Hestes! Shaswelten!
Evet, dediğim gibi yakıyorlar iç kaleyi.
Moonen Binyar! Hushet Arwemen, and here to Hestes!
Bu arada Eyyubilerin Sultan Kulesi geliyor. Ben de o sırada iç kaleyi yakıyorum.
We stand at yard and to come on!
Bunlarla hemen bunları öldüreceğiz.
Arwemen, Lord Afidet Arwemen,
Ve yükseltmelerimi de yapacağım.
Ilkathis are none burden. And listen, Arwemen, and sailor!
Bunlar buraya gidecek. Sihir merkezini yıkacaklar. Hayır, buraya. Burası sihir merkezi. Bunlar da buraya ok yağdıracaklar. Bu şekilde. Buraya da ok yağdıracaklar. Bunlara hemen ok yağmuru yükseltmesi de yapıyorum. Bu arada Sultan Kulesi patladı. Beytül Hikmet'i yıkmak bayağı uzun sürecek galiba. O yüzden ben katapult takviyesi yapacağım buraya. Evet, katapult da geliyor. Bizimkiler yenildi. Ben katapultla gideceğim geri kalanını. Evet, geliyorlar. Bu katapultun gitmesi biraz yavaş sürecek. Ben buraları kesiyorum. Evet, katapultumuz geldi. Ve Beytül Hikmet'i yıkacak şimdi. Bu arada bu katapultun Beytül Hikmet'i yıkması biraz uzun sürebilir. O yüzden ben istiyorsanız buraları keseceğim. Arkadaşlar bu katapultun orayı yıkması bayağı uzun sürecek. O yüzden ben şuraya ST Thomas Katedrali dikiyorum. Buraya. Bu da dikilecek. Burada da katapultumuz buraya saldırıyor. Arkadaşlar ST Thomas Katedralimiz dikilmek üzere şu anda. Oyun biraz uzun sürdüğünden ben bazı yerleri kesmek zorunda kaldım videoda. Yoksa video aksi takdirde çok uzayacaktı ve dünya haritamızı diktik.
Bu arada ben tam takviye birlik göndermiştim orduya. Onu gösterecektim ama fark edildik, o yüzden galiba kaybettik. Ve Beytül Hikmet'i de yeniden dikiyorlar. Bari şunları şey yapmasaydınız, o kadar konvoy yaptırdım onlara. Tamam, şunlar gelsin bari. Bunlar benim şehre kadar geliyor. Aşağı inip. Tamam, bunlar yensin bari. Gerçi o zaman da yakın menzilden. Oynamıyorum ben.